Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. O beklenen vlog geldi ve Antalya'dayız. Yılbaşı için Antalya'ya geldik, bir sürü konserimiz var. Bu da ilk gün ama kaç gün kalacağız? Dört gece. Değil mi
Evet.
Akşam ne konseri var?
anne?
Şimdi odamızı gösterelim.
Evet, oda turu yapalım.
Odamızı gösterelim. Burası oda turu yapıyoruz.
Gel anne, baştan
Arkadaşlar ayakkabılarınızı
Burası.
başlayalım. Baştan
Tamam, siz
çıkarsanız da.
baştan başlayalım.
başlayın o zaman. Alın, ben de orada valizleri bir şey yapayım.
Tamam.
Anne sen babanla valizini
Şimdi otelin ana, yani odanın ana girişi burası.
diğer yer. Ayakkabınızı çıkarsana ya, ıslak oluyor.
Girdiğimizde sıfır beşi alayım mı anne? Girdiğimizde bu tarafta merdiven, bu tarafta da bizim odamız. Bizim odamızdan girince çok güzel banyomuz. Bunlar dolap sanırım, hiç açıp bakmadım. Daha yeni geldik. Valizleri boşaltacağız.
Ben bakacağım.
Güzel televizyonlu bir, adı ne bilmiyorum. Komik ne deniyor? Çok güzel yerimiz var. Ama yukarıya gideyim. Yukarının banyosu çok güzel. Hemen yukarısı da hemen hemen aynı. Koş koş koş.
Ay ben burayı çok beğendim ya.
Ay sonunda geldik gerçekten. Otel özlemişim yani.
O
Kart yok şu an. Kart olmayınca ışık yok biliyorsunuz. Çay köşemiz. Televizyonlar. Burada bizim çalışma masamız yok. Annemlerin var.
Almancayı bilen birisi kendisini.
Balkonda deniz manzaralı değil ama şurası deniz gibi, şöyle şurası. <laughs> Burası da annemlerin odası. Bizimki aşağıda.
Merhaba.
Evet, burası bizim odamız. Şimdi valizleri yerleştireceğiz. Sonra kahvaltıya gideceğiz. Oda, otelde göstermiş olursam.
Havuza gireceğiz mi bugün?
Bilmiyorum, bakacağız. Gireriz.
Daha gelsinler de be herkes.
Şimdi.
Denize girelim bugün.
Herkes gelsin, herkes içe gelsin.
<laughs>
Bakın burada aquas falan var. Burada havuzu falan gözüküyor zaten.
O zaman valizimi boşaltalım.
Evet. Şimdi gidelim sırayla valizlerimizi boşaltalım.
Evet, yavaş yavaş yerleştirmeye başladık. Ayakkabıları koyduk. Elbiseleri koyarken göstermek istemiyorum aslında. Çünkü elbiselerim her gece farklı sürpriz olsun.
Ha, sürpriz olsun.
Her gün zaten vlog gelecek yani, her gün özel. Ben şuraya dizdim eşyalarımı. Sen de Öykü de bir alta diziyor. Hadi bakalım elbiseleri şöyle. Şu minnacık şöyle bir göz atın. Şöyle parlayanlara, şunlara, bunlara. Sonra görürsünüz.
Elbiseye bakalım. Şöyle fazla tam yeter.
Her şey parlıyor zaten.
<laughs>
O zaman yerleştirelim. Ay şuradaki atıştırmalıkları. Yemeden duramayacağım.
Tişörtüm çok tatlı.
Şimdi eşyalarımızı yerleştirdik. Kahvaltıya inelim.
Yemek yiyeceğiz.
Koş baba koş.
Yemek acıktık.
Yemek
Evet, yemeğe ineceğiz. Sonra havuza girecek miyiz peki?
Evet.
Tamam. Havuz peki ben gördüm. İlk geldiğimizde görmüş müydün sen? Yanında havuz vardı.
Açık havuzu da var aşağıda.
Bir saniye, çocuklara özel. Çocuk ayı yogisi.
Yok ısınma. Aa, bugün mü?
Ay yok işi nereden yazıyor?
Ha, yogasıymış. Makarna boyama. Makarnayı
Oo,
Oo, makarna
biz ye.
cumartesi günü.
boyaya gidin.
Hep hepsine girelim.
Kapanır.
Eksi bir değil burası, eksi bire gidelim.
E, makarnayı eksi bir yazıyor. Ha.
Bu tarafta da yazıyor mu?
E tamam da makarnayı yemeyecek miyiz? Niye boyuyoruz ya?
Bugün, bugüne bakalım. Noel Baba ile anne hatıra.
Aa, tavla var. Tavla turnuvası, futbol
Hani?
Oo, ben futbol turnuvasına
turnuvası var.
Dart game.
katılırım bu arada. Ben kazanırım.
Hani tavla turnuvası?
Jenga var. Jenga oyun turnuvası var.
Jenga.
Oo, onu da kazanırız kanka.
Aa.
Kanka biz her şeyi kazanırız birlikte olabiliriz.
Oo, Jenga'ya gidelim.
Tamam. Bowling salonu.
Şarkısı da var onun değil mi? Jenga.
Bowling var mı?
Bowling turnuvası var. Yeni yıl ağacı süsleme bir şey de gördüm sanırım orada. Onu da yaparız. Havuz burası, kapalı havuz.
Şu an havuzda kimse yok.
Bence en iyi yer.
Bence biz bugün havuza girelim.
Evet.
Bence de.
Bak havuz burası.
Kimse yok, gel. Yarın da olur.
Kimse yokken girelim. Aa bak burada ay varmış birileri.
Şimdi nereye?
Ya orada çekildik.
Ha, biz orada ilk geldiğimizde çekmiştik seni değil mi? Hepinizden önce çekildik biz. Haha.
Biz sizden önce de çekildik.
Dur grubu açayım.
Şuraya bakın.
Noel Baba bekliyor diye.
Biz en üstteyiz. <laughs> Annemler oturma yerine girdi. Direkt ben yemek alma yerine gidiyoruz yani biz de.
Açık. Açık.
Şunlara bakın. Çok şeker. Tabak alalım. Büyük tabak değil mi onlar? Ben bir şey diyeceğim sana.
Özlemişsin ya.
Kanka bak, diyet yapmak için en iyi yer aslında otel. Çünkü evde bulamazsın bazı şeyleri, ben bulurum. O yüzden ben hamur şeyler almayacağım. Evet, yemeklerimizi aldık.
Deroş da var.
Ve konuklarımızdan tekrar takdim ediyoruz.
Dişlerim. Cebimden yoğurt çıkarıyorum sihirli olarak.
<laughs>
Masalın tabağına bak.
Fast food tabağı.
Benim tabağıma bakın. Bir de kızların tabağına bakın. Hele bir de annemlerin tabağına bakın yani.
Bir şey yok, ot var.
Olsun, ekmek var o kadar yani.
Bende de et var.
Kafam çok karışık diyetten sonra.
Çok ekmek var. Ben diyetteyim. Otelden çıktık. Oteli gezmeye başladık şimdi.
Biz kaç kişiyiz? Yiğit, Evrim, Derin.
Saklambaç oynarken kim kim nasıl oynayacağımızı tartışıyoruz şu an.
Ablam da var. Evet.
Ve şimdi konser alanına bakmaya gideceğiz sanırım. Değil mi?
Tamam işte.
Evet.
Sare ve Sude abla oynamazsa altı kişi olur.
Sare. Ka- toplam on altı kişiyiz. Kaç çocuğuz?
Evet evet. Ama yedi. Sude abla oynarsa yedi kişi oluyor. yedi de ikiye bölünüyor.
sekiz kişiyiz.
Ya. İkişer ikişer.
Kim kiminle takım olacak falan.
Altı olacak. İki kişi oynamayacak işte. Sude ablayla Sare.
Arkadaşlar bizim Öyküyle yani saklambaç, otelde saklambaç artık prosu olduk.
Ama bir şey söyleyeceğim. Biz de Masal'la oynayınca iyi oynuyorduk.
Ters alalım. E ben yani.
Öyküyle hiç oynamadım ben Öyküyle.
Şimdi konser alanına bakacağız. Evet, sonunda havuza iniyoruz yani. Giyindik, hazırlandık. Şimdi öyküleri alıp havuza ineceğiz. Yüzecek misin?
Evet.
Sonra hamama girer miyiz?
Evet. Hamama gireceğiz.
Oh, en sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim. Ding. Sürpriz karşıladı. Odadaki abur cuburları yiyeceğim için öğle yemeğinde çok yemeyeceğim.
Ha?
Evet, hamama geldik, havuzdan çıktık ve bom boş mu? Kokuyor burası.
Ay çok kötü kokuyor.
Evet.
Ben burada yıkanamam.
Ben de burayı yıkamadım.
Ama biraz ısınalım.
Hadi odaya gidelim.
Isınalım mı?
Gidelim buradan. Banyo yapamadığımız için bu şekilde çıkmak zorunda kaldık. Şimdi böyle asansöre gideceğiz. İnanamıyorum. <laughs>
Hızlı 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 kızlar.
Koşun kızlar. Şu etkinliklere tekrar mı baksak?
Donduk donduk donduk. Oo, donduk.
Ben o kadar
Ay, ay
Bakın.
donmadım ya.
ben de üşüdüm vallahi çok üşüdüm.
Vallahi çok soğuk. Bir daha Wi-Fi yapmayalım.
Yeni yıl açık mı? Ama bunlar mini club. Mini club. Ben mini club'a girmek ist- girmem ben ya.
Niye giriyorsun ya?
Ay lobide durdu mu?
Mini club.
Ay
Durmadı.
Öp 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 öp.
Mine, aa şey var bak yapsanıza bu şey e, neydi o şeyi
Hadi hemen çıkalım gelelim.
Makarna
vardı.
Jenga.
yapma şeyini.
Jenga ne zamandı? On iki
on ikide geçti.
Ee, on iki geçmiş.
geçmiş.
Ne var şimdi? Futbol turnuvası var.
Tavla var, dart var.
Chill out var. O ne ki chill out ya?
Ateş.
Ateş bence böyle parti gibi bir şey.
Ha.
Ama yarın sabah on otuzda sabah gym.
Leyla benim kartı aldım çantadan.
Ben kendi başıma yapmak isterim. İndik, hazırlandık. Öykü şimdi kendine tırnak yapıyor. Göster. Aa, yapmışsın işte.
Ama hayır, kısaltacağım onları, bu kadar uzun olmaz.
Tırnak mix falan var o zaman.
Evet var. Şurada.
Tamam, o zaman ben hadi böyle ya, birkaç tane göstereyim ama yere gitmem lazım.
Evet.
Bu arada outfit check sonra yapacağım. Ama bunları böyle kolay kısaltamayız. Sen ne gözüksene?
Ama, ama o kadar da çok kısaltmayalım, tamam mı?
<gasps> Tamam. Bak. Makas zaten bu kadar alıyor şimdilik.
Ne yapıyorsun?
Tırnak.
Ya. Bak göster.
Bakayım.
Bence birazcık daha kısaltalım mı?
Bence de bu kadar uzun olmasın.
Tamam. O zaman biz hepsini yapıp gösterelim size.
Evet. Şu daha çok yakışıyor bana.
Bunu, tamam. Kenarlarını törpüyle hallederim.
Hmm. Aslında sivri de seviyorum da küt daha çok yakışıyor bana.
Böyle daha iyi.
Evet evet. Çok güzel. Ay çok güzel. Tamam tamam çok iyi çok iyi.
Bu saçlarım çok kabarık.
Her zaman A P P P A K.
Güzel. Hadi ama.
Ay şunu böcek sandım. Masa bu ne?
Ver. Sen kadın var şu an.
Çok sinirimi bozuyor kadın ya. Sen niye tırnak yapmıyorsun?
İstemiyorum. Uğraşmak istemiyorum birazcık da. Aklıma sardım seni.
It's good, it's good, it's good, it's perfect. Perfect.
Perfect.
Her tırnak yaptıktan sonra göstereceğim. Şu kelebekleri takayım mı?
Hayır, o en son.
Evet, onları en son takacağız. Şunun ucunu biraz daha törpülemeni tercih ederim. Aklıma sardım seni. Dürüt dürüt dürüt. Abi yanı, yanı neden yamuk oldu? Oh. Tamam yeter. Şuraya. Hadi. Hadi.
Hadi.
Evet, bu kısa hali. Bu da uzun hali.
Hadi. Hadi. Getir yakamı.
Benimkini düşünmek istiyorum. Aklıma. Özür dilerim.
Ona bakmadan yaptığımı biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Yine de getireyim de. Çok kısa yaptım. İyi. İyiymiş.
Tavukların kokusu neden bu kadar kötü?
Bak doğru düzgün insanlar. Okey.
Ama o kadar da çok abartmayalım bence.
Tamam zaten birkaç, sadece iki, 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 iki takımlı olacağımız için iki.
Bir tane. Evet, iki veya bir. Bulamazsak bir. Hayır, ben grup olarak iki tane seçerim. İki iki diye. Bence. Olmazsa bir. Yani. Baksana parmağına. Abi yoğunmuşum. Benim saçım ıslak. İlayda pis olacak şimdi. İlayda gelir. Düşünsene. Ay, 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 çok özür dilerim. Keselim buraları.
Sessiz ol. Şimdi yapmamız yapmamız bitti ne ya?
Kelebek takacağız.
Şimdi bu minik kelebekleri takacağız.
Ama hepsine takmayacağız çünkü Neslihan ablalarda şey de varmış. Ee, şeyli. Yılbaşılı. Onlardan da takmak istiyorum birkaç tane.
Oh.
Mesela bununla bu açı eşit olmamış.
Şey yapalım. Hiçbir şey olmaz. Kimse yan yana getir bakayım demeyecek çünkü.
Dur bekle, şunu biraz daha takacağım.
Hadi.
Yamuk olmuş biraz. Evet.
Şimdi.
Şu ikisine şu ikisinden istiyorum.
Evet, şu büyük olanı yapalım bence. Şu ikisi ayrılıyor. İki baş parmağına yapacağız. Birleşince kelebek olacak. Bakalım. Ama bana da o tarafa doğru mu, sana tarafa doğru mu?
Diğer sana doğru yapalım. Ya da bana doğru mu yapsak? Sen bilirsin. Tamam, o tarafı sana doğru.
Böyle.
Biraz daha ucuna. Bir şuraya şuraya biraz. Yapıştır.
Hı? Elimde kaldı sandım bir yarısı.
İyi mi?
Hı, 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 biraz daha öne. Ha? Yapışkanı gidecek. Çok tatlı oldu. Bakın arkadaşlar. Şöyle iki tane kelebek birleşince kelebek oluyor.
Gel bir tanesini şunu yapıştır.
Bir tanesi küçük serçe parmağıma yapıştıralım veya şuraya. Şunu yapıştıralım.
Büyük büyük.
En sevdiğim bu oldu sanırım.
Ha, bir tane daha yapıştıralım, başka yapıştır.
Tamam, bir tane de şuraya yapıştıralım aynısını. Aklıma sardım seni. Şu ikisi çok iyi.
Bunu mu?
Hı hı.
Biraz yamuk oldu ama oldu bence.
Olmaz, çok tatlı oldu.
Şimdi ben size Öykü'nün bütün tırnaklarını göstereyim. Şöyle. Tabii aşırı profesyonel yani. Netlemedi bir daha. Şu şekilde.
Yaralarım, şurada yaram var.
Yara yapmışsın hep.
Evet, yoldum birazcık orayı.
Burası da böyle. Daha başka şeyler de yapıştıracak ama. Buraları toplayalım. Sonra on beş dakikaya falan inelim.
Masalda saçını düzleştir. Evet.
Tamam mı? Evet, şimdi çıkıyoruz. Hazırlandık. Kartı aldık.
İnşallah. Aldın mı sen?
Kılıfının arkasına koydum.
Kılıfının arkasını koydum.
Kılıfının arkasına koydum. Öykü de Ilgın'ı arıyor. Yemek büyük ihtimalle bitti.
Tabii.
Neredeler annemler biliyor musun?
Hani hiç bilmiyorum.
Arkadaşlar şu bilekliği Öykü'nün tırnaklarından takamadık. Daha sonra ben bilekliği hani diş tellerimin arasına, o açma yerini diş tellerimin arasına sıkıştırdım.
Tırnaklarını sen aldın. Şu aşağıya çeksene. İlayda mı şu?
Oradan açtım. İlayda kız sen misin?
İlayda mıdır?
<laughs> İlayda yolda gelecek. Oh. Hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk.
Nereye gidiyorsun?
Size bak, size bakmaya geldim. Sonra
Biz aşağı iniyoruz.
Kız niye şeyle geldin? Asansörle geldin değil mi? Tamam tamam.
bin dokuz yüz seksen yedi ararken bir yerde kaldım, çıkamadım.
Sizin oda nerede?
Siz neredesiniz? Neredesiniz? Şu, şurada inelim.
Bizim odaya gelin, ben size kıyafetlerimi göstereyim.
Şimdi şey aşağı iniyorduk ya. Aşağıyı gösterecektim aşağı demişken.
Saçım, tırnaklarım nasıl olmuş?
Ay aşağı göstermeye korkuyorum telefon düşer diye.
Şöyle at.
En yukarıdayız.
Ay düşse atıyorsun ve kırılmıyor. Nokia. Nokia kırılmaz.
Aşağı inelim. Annemler nerede?
Annemler aşağıda yemekte de. Yemek bitti ki şu anda.
Ayağıma bastım.
Evet o zaman biz saklanmak için yeni insanlar arkadaşlar bulacağız. E, takımla oynayacağız ya, birkaç takım daha bulacağız.
Bir şey diyeceğim sen. Kanka ya sen çanta getirmedin mi?
Aa.
Benim yeni ko kostümleri, ay kostüm.
Kimler vardı bu arada orada?
Kıyafetleri herkes.
Derin.
Derin, Hande teyze, ıı.
Hmm. Vloguma devam ediyorum. Benim gelin buraya.
Derin sizin odanın anahtarı yok, nereye gidiyor?
Uy. Konsere çok az kaldı. Aslında çok az kalmadı.
Baba ne peki?
Saat daha altı ve konser onda.
Kapı çalıp kapı çalıp kapı çalıp.
altı, yedi, sekiz, dokuz, on, beş saat var daha.
Aha aha. Reha, Reha.
Şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız?
Kapı Derin evinin odasına gidiyoruz.
Kapıyı çalıp Odaya mı gideceğiz?
Evindeyiz. Kapıyı çalıp kaçalım.
Evet, kapıyı çalıp kaçmak istiyorum.
Kapıyı çalıp kaçalım. Çalıp kaçalım.
Ama burada kaçsak nereye kaçacağız ya?
Ama İlayda olamaz. Ama İlayda gelirse sonra. Bir dakika.
Ya bizim odayı çalmayacağız.
E, bir dakika benim babam var.
Ne yapalım?
Uyumuyor. Bir bakalım. Anne bir odanın kapısını çalıp kaçacağız. Sen onu mu getirdin?
Ya gelin, sağ ol.
Şaka yapıyorum tamam mı?
Tamam, şaka ya, şaka şaka.
Gelin.
Evet, şimdi herkesi ayırdık sürekli. Ay yine kapı çalıyor. Sürekli kapı açmaktan bıktım, bir dakika.
Saç düzleştirici lazımmış.
Kime?
Neslihan ablaya.
Tamam, ben işim yok şu an zaten. Hemen veriyorum. Sonunda odalara geldik. Dinleneceğiz biraz. Ee, akşam hazırlanma ve konser vlogu da zaten bir sonraki videoda gelecek. Bir sonraki videoyu bekleyin. Şunu hemen vereyim, size veda edeceğim. Evet. Al bakalım of ayağım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki hazırlanma videosunda görüşürüz. Bay bay.